Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bir kardeşimiz soruyor, cimrilik ile müsriflik arasındaki ince çizgi nedir? Kıymetli kardeşim, bu hususta öncelikle iki ayetten bahsetmek istiyorum. Furkan suresi altmış yedinci ayette Rabbimiz şöyle buyuruyor. Onlar harcadıklarında ne israf eder ne de cimrilik edenlerdir. Onların harcamaları bu ikisi arası dengeli bir harcamadır. İsra suresi yirmi dokuzuncu ayette de yine Rabbimiz şöyle buyuruyor. Eli sıkı olma, büsbütün eli açık da olma. Sonra kınanır, kaybettiklerinin hasretini çeker durursun. Rabbimiz insanlardan orta yolu takip etmelerini, yani ne servetin dönüşümünü ve dağılımını engelleyecek denli cimri, ne de kendi ekonomik durumlarını çökertecek derecede savurgan olmamalarını istemektedir. İnsanlar dengeli bir biçimde davranmayı öğrenmeli, parayı harcaması gereken yere harcamalı ve kendilerini felakete sürükleyecek savurganlık, savurganlıklardan sakınmalıdırlar. Gerçekte parayı insanın gerçek ihtiyaçlarından olmayan faydasız yerlere, yani gösteriş, lüks, günah fiiller ve buna benzer yerlere harcamak, Allah'ın verdiği nimete karşı nankörlük etmek demektir. Bu cimrilik hususunda da elbette Peygamberimizden nakledilen hadisler de var. Ebu Said el-Hudri'den rivayet edilen bir hadiste Peygamberimiz şöyle buyurmuştur. İki haslet vardır ki bir müminde asla beraber bulunmazlar. Cimrilik ve kötü ahlak. İbn Ömer radıyallahu anh anlatıyor. Bir gün Resulullah aleyhissalatü vesselam bize hitap ederek şöyle buyurdular. Sıkılık huyundan kaçının, zira sizden önce gelip geçenler bu huy yüzünden helak oldular. Şöyle ki bu huy onlara cimrilik emretti. Onlar hemen cimrileştiler. Sıla-i sıla rahimi kesmelerini emretti. Hemen sıla-i rahimi kestiler. Doğru yoldan çıkmayı emretti. Hemen doğru yoldan çıktılar. Demek ki cimriliğin varıp götürüp götüreceği nokta böyle bir noktaymış.
Dinimizin emrettiği zekat ve sadaka, pintiliği ve para biriktirme arzusunu ortadan kaldırmaya yardımcı olmaktadır. Bu emirler insanların savurganlıkla cimriliği, cömertlikle hasetliği birbirinden ayırmasını sağlayan genel bir toplumsal sağduyu oluşmasını sağlayan faktörlerdir. İslam toplumunda cimri ve savurgan insanlar hep aşağı görülmekte. Cömert insanlara ise her yerde saygı gösterilmektedir. O halde kıymetli kardeşlerim, cimrilikten ve savurganlıktan sakınırken cömert olmalı ve Allah yolunda harcamaktan kaçınmamalıyız. Ee, bu hususta Rabbimiz Muhammed Suresi otuz sekizinci ayette şöyle buyurmaktadır. İşte sizler Allah yolunda harcamaya çağrılıyorsunuz. İçinizden kiminiz cimrilik ediyor. Ama kim cimrilik ederse ancak kendisine cimrilik etmiş olur. Allah zengindir. Siz ise fakirsiniz. Eğer ondan yüz çevirirseniz yerinize sizden başka bir toplum getirir. Artık onlar sizin gibi de olmazlar. İşte kardeşlerim, bu ayette de cimriliğin e, kötü bir haslet olduğu anlatılmakta. Cömert olanların, Allah yolunda harcayanların e, kat kat fazlasıyla karşılıklarını alacakları, mükafatlarını alacakları ifade edilmektedir. O halde kazancımızı en uygun şekilde değerlendirmeli, cimrilikten sakınmalı ve Allah yolunda harcamalıyız ve müsrik, müsriflik yaparak da malımızı saçıp savurmamalıyız. İkisi arasındaki, yani cimrilikle müsriflik arasındaki ince çizgi işte budur.